Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Çok şıksın Hazar.
Teşekkür ederim. O sizin şıklığınız.
Özel bir sebebi var mı?
Yani gala olarak bir başlangıç yapmak istedim yani.
Hani gala evet herkes özen gösteriyor ama bayağı damat gibisin yani.
Birkaç çift almıştım zaten. Birini buraya giyeyim dedim.
Tamam ya fazlasını sormadık. Şu anda üstünde olanla ilgili konuşuyoruz. Allah daha da artırsın inşallah.
Teşekkür ederim.
Ama hani biri için mi giyindin? Özel biri mi var yoksa seyirciye mi?
Rümeysa için giyindim.
Hah. Çok net sorular soruyorum ama ya cevabı alırken aşırı zorlanıyorum.
Bundan sonra net cevaplar alacaksınız, merak etmeyin.
Tamam yok. Aa, bir şey mi oldu?
Yo, öyle bir karar aldım da.
Yeni bir güncelleme mi var?
Dün akşam çok düşündüm.
Ha.
Hı hı.
Ne düşündün?
Yani artık pişmanlıktan ziyade net olmadığımı burada anladım.
Pişmanlıklar mı var?
Bazı durumlardan dolayı. Ama artık net adımlarla gitmeyi düşünüyorum.
Güzel, peki. Rabia ve Oğuzhan.
Evet.
Enteresan bir sohbetti gerçekten.
Bugün mü?
Evet.
Evet.
Hani zincirlenerek bir şey iletişime dönüşüyor.
Evet.
<clears throat> Dilara sanırım canı sıkan bir takım şeyler var.
Evet.
Doğru mu? Peki bir yerden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle çok da vaktim yok. Çok yayılarak da konuşamayacağım. O yüzden hızlı hızlı konuları geçmek istiyorum. Görüntülü olanlarla başlayalım. Sonrasında mutlaka kararlarınızı etki edecek olan yaşananlar varsa da onları konuşmak isterseniz de hatırlatalım. Rümeysa ve İlayda'nın Görkem izlemen gerekir dediğim. Herkes izlerse lütfen, herkes kendine göre bir yorum yaparsa, burada beni ilgilendiren ve benim konuşmak istediğim bir şey yok arkadaşlar. Berke,
Özür dilerim Öykü Hanım.
var ama üzülerek izliyorum, izledim. Her cümlesine hakimim ama sizin de bu konuyu görmeniz, izlemeniz, neden kaygılandığımı ve endişelendiğimi anlamanızı rica ediyorum. Dönüşte de yorum yaparken evet çok güzel bir şey yaptınız, özür dileyerek. Yine aynı anlayışla konuyu tartışırsak hiç fena olmaz. Biz hani deniz seviyesi altındaki indiğimiz yerlere lütfen sıfır noktasına taşımayı gönülden diliyorum. İzleyelim ve yorumlayalım. Görelim bakalım.
Peki burada bir ilişki yaşamayacağım birini neden buraya geldiğinde ben senin için geldim vesaire dedin. Tamam deseydi burada o ilişkiyi yaşayacaktın.
Ya tamam da ben çekiyorum gidiyorum, peşimden geliyor. Sonra kritikte geliyor, omzuma yaslanıyor.
Evet bu arada onlar da doğru.
Anladın mı? Yani ben şu anda
Yaparım tabii ki de burada sonuçta sen benim, biz seninle bir arkadaşlığımız oldu, anladın mı? 2 senedir sen benim tanıdığım bir insansın. Ben orada neler yaşamışım.
arkadaşlığımız da olmasın o zaman ya.
Sen bana sonuçta güç oldun. Burada millet iki bölümde neler yapıyor. Vallahi palyaçoya dönüyorlar. Hiç umurumda bile değil. Beni yargılayacak insan değiller
O zaman düşmeyecektin o durumlara.
Kendin mi o duruma dönüştün diye sorarlar
yani.
Kim palyaçoya döndü?
adamı.
Çok iyi biliyorsun canım.
Rümeysa, sen o kadar gurursuzsun ki adam sana burada böyle yaptı.
Hesap vermem yani bunun için.
Ya benimle olursun ya da ben senin olmam. Tıpış tıpış keşke palyaçodan beter oldun, soytarı oldun.
Sen soytar olan sensin.
Tıpış tıpış peşine gittin.
Sen
Bir de geldin burada kafanı adamın omzuna yasladın.
orada hayırım. O benim 2 senedir hayatımda canım.
Evet yani.
2 gündür tanımıyorum.
Aynen biliyoruz bir yemeğe çıkma olayınız da olmuş duyduk.
2 gündür tanımıyorum. Ne olay olmuş?
Bir yemeğe çıkma olayınız da olmuş.
Nasıl?
Ne?
Anlatır mısın?
Ne?
Nasıl bir olay?
Bilmiyorum siz...
Benle alakalı mı?
Bilmiyorum. Sen mi başka eski sevgilisine başvurdu mu bilmiyorum. Gerçi sen zaten biz yemekteyken bana da söylemiştin hatırlarsan.
Evet ben söyledim zaten.
Eski sevgilim başvurdu. Orada kimseye yar edemem, barışacağım diyordun.
Yo öyle bir şey söylemedim.
Ya sen var ya sen.
Sen neler söylüyordun canım?
Sen var. Kız gösterdin ya fotoğrafını adamın katılacak diye.
Söyleyebilirim, başvurduğunu söyledim zaten.
Gözlük vardı ama. Hani gözlüklü sen miydin başkası?
Bunu kimin? Ben burada aksini iddia etmedim ki İlayda.
Gözlük.
Tamam az önce diyorsun ya bana laf atıyorsun ya yine 2 güne palyaço oldular diye.
Burada kim olsa rahat.
Hani yine çıkmış makyajın.
Tamam sen kritikte beni yargılayamazsın başını omzuna koydun diye. Sen burada neler yaptın?
Yargıların gurursuz adam sana dedi ki,
Neyin gurursuzluğu? Bir adam bana gelmiş
Vallahi
benimle
zaten.
gurursuz gibi
barışmazsan
Adam bana gelmiş zaten.
gittin adamın omzuna yattın yani.
Bana gelmiş.
peşinden de gittin. Sana gelmedim diyor adam.
Gidebilir. Sen benim eski
Adam seninle ilişki yaşamayacağım diyor.
muhabbetimi nereden biliyorsun?
Sen niye beni palyaço diye burada bel
Adam bence rezilliklerimi
Derim. Sen bana
altı vurmaya
gördükten sonra
her şeyi, sen sürekli
çalışıyorsun?
vazgeçti.
bel altı vuruyorsun.
Sen başlattın yine.
Vururum.
Kuyruk acın ne senin?
Vururum.
Sana ne?
Tam sen de ilk buluşmalarda telefon aldırıyorsun aşkım erkeklere.
Arkadaşım.
Burada gelip benim kolye muhabbetlerimi açıyorsunuz.
Aldırır. Aldırır. Aldırır.
Hepsini kanıtlarıyla yapacağım.
Sen kalkıp bana, bak sen kalk ilk buluşmada ben sen değilim, ben senin gibi bana şunu al, bana bunu al demem.
Tam bana sataşma. O benim, bak sen bunu bilmiyorsun.
Anladın mı erkek
Hediye
Aa, aynen.
arkadaşlarıma?
gelmiştir sana.
Evet.
Aynen öyle, hediye geldi bu kadar.
Evet. İlk buluşmada telefon aldırıyorsun.
Hediye gel.
Ya kime telefon aldırmışım canım benim?
Kaynakların bedava gelsin diye kuaför sevgili tercih ediyorsun.
Kime ne yapıyorum?
Ne?
Bana burada bir şey anlatma ya.
Ne bir daha söyle.
Ne?
Ben kimseye bir şey al falan diyecek bir insan değilim.
Sen seni
Bedavaya gelmesi için kuaför
Tamam mı?
düğün
sevgili.
Ben
salonlarından, sen düğün salonunda garsonluk yaparken seni kim çıkarttı? Hangi bak burada beni konuşturma.
düğün salonunda garsonluk falan yapmadım ben.
Hangi sevgilin seni artık çalışma ben sana.
Ne anlatıyorsun ya?
Hadi Rümeysa'ya yaptığın bütün maddi destekleri söyle o zaman. Beni buradan vurma.
Aa. Ben garsonluk yapmadım hayatımda.
Beni buradan vurma.
Ben organizasyon şirketinde çalıştım 9 sene.
Bak burada yayınlanmayacak şeyler söylerim.
Yo yayınlan.
Hadi konuş.
Arkadaşlar
Hiçbir şey yapmadım de.
Bu ne anlatıyorsun sen ya?
Hiçbir şey istemedim benden de.
Neyin
saygıyı bozmayalım.
Hadi.
iftirasını?
Hadi.
Ben organizasyon şirketinde 9 sene çalıştım.
Kime telefon aldırmışım? Benim erkek arkadaşımın bana aldığı hediyeden sana ne?
Ne garsonluğundan bahsediyorsun?
Benim erkek arkadaşımın bana aldığı hediyeden sana ne?
Tamam bana laf edemezsin. Ben seninle çok iyi biliyorum. Sen bana laf edecek bir insan değilsin.
Bak düzgün konuş benimle.
Ne anlatıyorsun?
Saygıyı bozmayalım bak.
Gel, gel sana diyorum.
Sen
Gel.
Hayır hayır.
bir dakika sen.
Hayır hayır.
Bir bırakın, bırakın. Ne yapayım?
Sen kimsin benim namusum hakkında?
Gel, gel hadi dokun.
Gerek yok.
Sen kimsin benim namusum hakkında konuşuyorsun?
Sen kimsin benim hakkımda konuşuyorsun? Dokunma.
Bir tane yumruk atacağım.
Koy hadi koy. Bak bak böyle duruyor.
Sakin, hayır. Kelimelerinize dikkat edin. Ya düzgün konuş sen de. Düzgün konuş.
Onun ne dediğini biliyor musun?
Düzgün konuş.
İstediğimi konu. Onun ne dediğini duydun mu?
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Duydun mu? Ne anlatıyorsun?
Bak düzgün konuş benimle.
Gel, Bir bırakın bırakın, ne yapıyorsun? Terbiyesizsin sen.
Oha yani. Yok artık yani. Ben ilk defa izliyorum yani, bu kadar fenasını çok zor görüyorum yani.
Ne zaman alabilir?
Yani gerçekten.
Sıfıra çıkması da zaman alabilir biraz.
Daha devamı da geliyor.
Ne kadar
Bu kesilmiş abi.
Hayır yani bu görmediğiniz kısım. Yani artık konuşmalar bu seviyelerde geziyor.
Terbiye sınırlarını
Evet Görkem.
Muhabbet gerçekten çok çirkinmiş. Yani aralarındaki artık sohbet gerçekten iğrenç seviyelere gitmiş bu arada.
Sohbet değil bu.
Ya atışma, kavga. Yani iyi ki de görmemişim, iyi ki de o gün yokmuşum. Ben birkaç hani İlayda'ya da ilk başta demişim. Ne olursa olsun hani kavganın dozu artmasın, burada kavga etme, kötü gözükme diye. Bir de ben yokken lütfen İlayda'ya söylüyorum. Bir erkekle böyle muhatap olmazsa sevinirim. Ben bunu önceden de söylemiştim. Öbür türlü kendileri helalleştiler, aralarında konuştular. Ama gerçekten ilk başta iki kadın olarak bence aralarında helalleşmeleri güzel. Çünkü gerçekten görüntü çok kötü. Ben bu kadar beklemiyordum. Hani o anlattı, siz anlattınız. Ben bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum.
O yüzden görmen gereken, anlatabileceğim bir şey değil çünkü.
Evet, yani ikisi de birbirine kullanılmaması gereken, hani sonuçta burayı ailelerimiz izliyor, halka açık bir program. Bir yere kadar hani bazı laflar gitmeli. Umarım görüntüleri izledikten sonra düştükleri durumu anlamışlardır. O yüzden ben bir daha böyle şeylerin yaşanmasını istemiyorum. Çünkü İlayda benim sevgilim dediğim, yani gelecek planladığım bir kadın. Sonuçta buralar kalacak yani. Hep YouTube'da orada burada kalacağı için. Umarım kendisi de anlamıştır. Ekstra Rümeysa da anlamıştır. Çünkü Rümeysa'nın burada ileride bir sevgilisi olabilir. O yüzden kötü gerçekten bir durum. Hazar'a da teşekkür ederim. Hani çok müdahale etmemiş olaylara. Çünkü erkeklik bir olay değil. Umarım bir daha böyle kötü tatsız şeyler yaşanmaz. Çünkü bunlar hani kalacağı için ben pek böyle <clears throat> görüntüleri tasvip etmiyorum. Umarım aralarındaki sorunları tamamen çözerler. Böyle bir daha durumların içine düşmeyiz.
Başka yorum? Mert.
Ya Öykü Hanım, az önce konuştuk gerçi ama gerçekten çok kötü bir görüntü. Yani kötü diyorum, iyileştirilmiş halde kötü yani. Bu çok farklı bir boyut. Yani kimse burada ya kendi öz saygısını düşünmüyor artık. O seviyeden geçtik çünkü. Unuttukları tek şey kameraların olduğu, bunların sürekli karşılarına çıkacağı. Yani yanlış anlamayın, hepimizin kardeşi, abisi var. Yani ben şahsen, hani sizin adınıza söylüyorum, kardeşim bu duruma düşmüş olsa ilk başta ben canını yakardım. Sözlerimle, o ayrı bir şey. Yani bu duruma düşmeniz hiç hoş değil.
Ya burada hani nasıl bu duruma geliyorsunuz? Nedenli bu kadar yükseliyorsunuz anlamıyorum ama o öyle dedi, bu böyle dedi, şu şöyle dedi. Yani gelecekte hayatlarınıza erkekler girecek. Buradan çıktığınız zaman bir yuva kuracaksınız. Ve yuva kurduğunuz zaman karşınızdaki adam bunu önünüze attığı zaman ne diyeceksiniz ben çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü bu çok farklı bir duruma itiyor. Birbirinize o kadar hakaret ediyorsunuz vesaire. Yani bu kadar seviyesizleşmenin bir anlamı yok. Bir seviyenizi korumanız gerekiyor. Ya bu duruma ne kendiniz ne bizi düşürmeyin artık. Her bir yarışmacı için söylüyorum. Gerçekten çok iyi bir görüntü değil.
Oğuz.
Ya ben ikisi de sevdiğim arkadaşlarım. Ben ikisinin böyle hani tartışmalarına hani keyif alıyorum bazen. Böyle seviyeli tartışmaları ben severim yani. O bak aynen öyle.
zeka olduğu zaman daha tercih edilir tabii ki.
İlk başlarda Rümeysa'nın hafif böyle bir irite edici bir şey olmuş. Yani laf atmış yani İlayda'ya. Ondan sonra başlamışlar. Sonra hani akıl almaz Aynen, akıl almaz yerlere gelmiş.
Tutabilene aşk olsun.
Yani ikiniz için de çok üzüldüm.
Görkem.
Yani umarım bir daha böyle bir şey yaşamazsınız. Dediği gibi gerçekten hepimiz için çok problemli bir durum. Görkem sen
Yani ben hem İlayda'mın içini dışını biliyorum ama tabii burası bir program olduğu için yani onun da üzülmesini istemediğim için bunu diyorum. Çünkü milletin ağzı torba değil ki büzesin. Küçük bir lafla bile hani bir şey diyebilirler. Hani benim güzelim çünkü takıntılı hem de böyle şeylerde hani bir küçük yorum bile taktığı için ben onu asla düşünüyorum. Kendimi değil. Ben onu biliyorum, savunurum yeri geldi her zaman. Sadece ben ona da dedim yani ileride ciddi bir şey düşünüyoruz. Burada böyle kötü şeyler gözükmesin ki huzurlu bir şekilde çıkalım diye. Bir de Öykü Hanım gidip bir sarılabilir miyim?
Tabii ki. Yani bugün yayınlandığında ikiniz de çok üzüleceksiniz diye tahmin ediyorum. Hayır, ortada paylaşamadığınız da bir şey yok. Yani sadece işte yanındayım deyip orada da omzuna yaslandığı ile ilgili sen bundan rahatsız olmuşsun galiba.
Yok, farklı şeyler de var ya, daha önceki günlerden gelen bir dolmuşluğum vardı. Bugün ben patladım.
Ha, sen komple patladın.
Evet, komple patladım.
Çünkü baktığın zaman burada sana hakaret edip seni tetikleyecek bir şey var mı diye başlangıçta şeyle başlıyor ya, palyaçoyla başlıyor çünkü.
Bu yeni bir şey değil.
Aynen, Rümeysa
Evet, ben her gün doldum Öykü Hanım. Çünkü bu İlk tartışmamız falan değildi.
İşte yani öyle bir durum var.
Her kritikte, her bölüm falan böyle sustum sustum. Bugün benim patlamamdı. Öyle söyleyeyim yani ama kesinlikle bunun açıklaması bu olamaz. Yani normalde bu kelimeleri kullanacak bir insan asla değilim. Hiçbir zaman da burada da hiç kimse öyle şeyler söylemedim. Kendimden çok utanıyorum. Hiç hoş şeyler değil. Yani hepimizin ailesi var. İleride evleneceğiz falan. Yani tekrardan özür diliyorum ben senden. Hiç affedilir, savunulur bir yanı yok ya. Çok iğrenç, rezalet bir durum gerçekten.
şekilde arkadaşlardan da özür diliyorum.
Zaten bunu kendi öz saygıları için yapmamaları gerekiyor.
Kendime yakıştırmıyorum, evet.
Her şeyden önce ben hani az önce onlarla da hani konuştuk. Tabii ki de izleyendir, hani ailemizdir. Bunlar tabii ki önemli ama her şeyden önce öz saygımızdan dolayı kadın olarak hani anlamalıyız ya karşımızdakini.
Evet.
Daha iyi anlayabiliriz.
Yani siz orada bir de gardınızı da düşürüyorsunuz kuliste aslında birbirinize karşı.
Ondan ötürü hani biraz bastırabiliriz belki.
Bazı şeyleri günlük sohbet gibi anlatıyorsunuz.
Evet.
Sonra şimdi burada bak onlar hançer olup geri dönmüş.
Evet.
Bir de Öykü Hanım yani şöyle de bir şey var. Birkaç gündür, haftadır bu muhabbetler dönüyor. Yok senin sevgilin sana bunu aldı. Yok ya arkadaşlar burası bireysel bir yarışma ve evet dışarıda yaşantınızdaki eğer bu yarışmayla bir bağlantısı varsa okey, burada her şeyi konuşabilirsiniz. Ama özel hayatınızda tamam size sır olarak verilmiş bir şeyler yapılmış ama bu kadar çirkin şekilde açmak da hem söylerken sizi kötü gösteriyor hem karşınızdaki söylediğiniz kişiyi hem de hepimizi. Ya kapatılsın gerçekten Öykü Hanım, bu muhabbet beni ve diğer arkadaşlarımı da eminim ki rahatsız ediyordur. Yok sevgilin şunu aldı, yok bunu yaptı. Bu kamera olsa da olmasa da bu ne edilen hakaretler ne de yapılan muhabbet hoş değil. Yani kamerayla da alakası yok.
Peki.
Bence kamera olmayan yerde de yapmayın böyle şeyler.
Buse'cim var mı ekleyeceğim bir şey? Ben sözünü kestim. Var mı ekleyeceğin, devam edeceğim bir şey?
Ha, yok estağfurullah.
Pardon.
Peki.
Yok.
İlayda, sözü sana vereceğim zaten.
Öykü Hanım şöyle, bugün de konuşmaya başlarken zaten hani ben Rümeysa'ya hani sen başlattın diyordum ya, bunun hiçbir önemi yokmuş. İzlerken bunu anladım. Ha o başlatmış ha ben. Nereden bakarsan bak rezil bir durum. Sadece şey, ben orada hani arada gösterdin falan diyorum ya, hani onun üzerine o telefon olayını hazmedemedim. Ben hani o ilk buluşma telefon olayı falan. O çok zoruma gittiği için aslında bu kadar çirkinleşmişim. Böyle lanet olası bir huyum var işte. O çok sinirlendiğim zaman bazen dilimin kemiği olmuyor. Şu an yani sadece kendimin düştüğü konuma ağlıyorum. Ben de özür dilerim. Hiç söylediğim şeylerin de bir şeyi yok. Yani geçerliliği yok. O kadar.
Peki, beylerden başka var mı yorum yapmak isteyen? Evet Berke.
Çok kötü bir görüntü. İnşallah tekrar yaşamaz. Erkekler olarak biz de çok kavga ediyoruz.
Yani iki kadının bunu ortada paylaşılamayacak bir şey de yok. Bir konu da yok.
Evet, yok. Evet Öykü Hanım.
Sadece kim daha çok canını yakacak, kim daha çok öbürünü rezil edecek yarışı var.
Onun sebebi de birikmişlik ama işte yani hani
Evet.
Birikti tabii ki.
anlık halledilemediği için birikiyor.
İkisi de öyle insanlar değil, psikolojileri bozuldu artık.
Bir taraf ben konuşmayacağım dedikçe, bastırdıkça bir yerde böyle patlıyor. Yani sıcak sıcağı konuşulsa, bölüşülse konu bu raddeye gelmeyecekti aslında. Ama olsun.
Ya belki Rümeysa'nın orada Hazar'a bile öfkesi olabilir.
Sonuçta pay çıkardı.
Yok hayır Öykü Hanım.
Yok mu?
Yok. Kaç gündür onunla alakalı olmuştu olay.
Peki Görkem'le evet olsan.